Tam böyle gel, tam böyle gel.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi tarafından geçtiğimiz aylarda Hayrettin Cidir ve yönetimi görevden alınarak kayyum olarak yerine Ferhat Karadağ atandı. Karadağ'ın göreve gelmesinin ardından eski yönetim mahkemeye başvurdu.
Değerli ilçe başkanlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş değerli misafirlerimiz, bugün burada bir tören yapmakta bulunmaktayız.
Görülen mahkeme sonucunda C H P İl Başkanlığı'na tekrar kayyum atandı. Bu defa Ferhat Karadağ'ın yerine kayyum olarak Ahmet Budak getirildi.
Maalesef daha önce dokuz ay önce teslim ettiğimiz aynı kayyum şekilde o yönetimden hiç kimsenin olmaması partiye bir zarardır. Biz nasıl dokuz ay önce çiçeklerle diğer kayyum arkadaşları teslim ettikse bugün partimizin gelişmesi için biz de isterdik ki burada olalar.
Mahkeme kararının kesinleşmesiyle birlikte devir teslim töreni gerçekleşti. Ahmet Budak görevi İl Saymanı Salih Kılıç'tan devraldı.
Onlar da bizden beraber siyaset yapsınlar. Hep beraber yaparım. Cumhuriyet Halk Partisi ilerlemek için elimizden ne gelirse hep beraber yapmaya çalışacağız. Sağ olun.